Evet, benden önce ufaklık tatmak istiyor. Al bakalım. Evet, bakalım tadı nasılmış. Olmuş mu? Merhaba arkadaşlar, Tatlı Yemek kanalına hoş geldiniz. İyi ki de geldiniz. Bugün sizlerle e, ister çocuklarınızı sevindirebileceğiniz, isterseniz de misafir sofralarınızda lezzet ve şıklık katabileceğiniz e, yapımı kolay ve e, lezzetli bir kek yapacağız. Tarifimi az önce de söylediğim gibi besleyici kılan malzemelerden bir tanesi hurma. E, biliyorsunuz özellikle çocuklar çok da hurma sevmiyorlar. Fakat e, biz anneleri olarak e, hurmadaki vitaminlerden ve minerallerden çocukları faydalandırmak istediğimiz için e, bu tarifi ben e, kendim çocuklarım yesin diye deneme yanılmalar yaparak geliştirdim. Ve e, son haliyle gerçekten çok lezzetli, pufur pufur yumuşak bir tarif oldu. Böylelikle hem e, misafir sofralarına güzel, şık bir sunum olarak yapabiliyorum. Hem de çocuklarım istediğim şekilde hurmadan faydalanıyor. Malzemelerimi sayarak tarifime başlıyorum. İyi seyirler dilerim. dört tane yumurtam var. on tane şöyle küçük küçük minik minik doğradığım hurmam var. bir bardak yoğurt, bir bardak sıvı yağ, bir bardak şeker. Ben bir çay kaşığı kadar tarçın kullanıyorum. Kullanmayabilirsiniz. Biz aromasını sevdiğimiz için kullanıyoruz. iki bardak un, kabartma tozu ve vanilya var. Ben e, unumu bu şekilde kabartma tozu ve vanilya ile beraber eledim. E, en son olarak tarifimi yaparken son olarak e, bu kuru malzemelerimi katacağım. Tarifte siz de elenmiş un kullanırsanız daha güzel kabarmış kekler elde edebilirsiniz. Şimdi yapımına başlıyorum. İyi seyirler dilerim. Bu ölçülerdeki keke normalde bir buçuk ya da iki bardak kadar şeker kullanılıyor. Fakat biz dört yumurtayla beraber bir bardak şeker kullanacağız. Çünkü şeker miktarımızı hurmamız dengeleyecek. Gördüğünüz gibi köpük köpük oluncaya kadar yumurtamı ve şekerimi çırptım. Şimdi yoğurdumu ilave ediyorum. Biliyorsunuz normalde keklerde genelde süt kullanılır ama ben e, bu tarifimde yoğurt kullanmayı tercih ediyorum. Aynı şekilde bir bardak sıvı yağımı da koyuyorum ve e, bu sefer birazcık daha yavaş bir şekilde mikserimi çalıştırıyorum. Tüm sıvı malzemem karıştı. Şu an kuru malzemelerimi ekleyeceğim. Ee, az önce de saydığım gibi burada iki bardak elenmiş un, bir paket kabartma tozu ve bir paket de vanilya var. Hepsini ekleyip yavaş yavaş karıştırıyoruz. En son olarak da hurmamızı ekleyip fırına vereceğiz.
Evet, karışımıma tarçınımı da ekledim. Karışımıma tarçını ekledikten sonra mutfağım mis gibi tarçın kokmaya başladı. Şöyle gördüğünüz gibi boza kıvamında bir harç oluyor. Şu an en son malzememiz olan hurmamızı ekleyeceğiz. Hurmamızı eklemeden önce şöyle derince bir tabağa bir kaşık kadar un koyuyorum. Ve bütün hurmalarımı bununla şöyle karıştıracağım ki hurmalarım dibine çökmesin. Şöyle gördüğünüz gibi bu bütün hurmalarım una tamamen bulandı. Fazla unlarını alarak şöyle kaşıkla aktarıyorum. Çok yavaş hareketlerle karıştıracağım. Sonra da kalıbıma aktaracağım. Size tavsiyem, hurmaları benim yaptığım gibi minik minik doğrarsanız yerken e, ağza daha güzel geliyor. Bu şekilde yavaş yavaş karıştırdım. Şimdi kalıbıma aktaracağım. Şöyle kalıbımı bol tereyağıyla yağladım. Ve ben e, ek olarak da e, yerken böyle çıtır çıtır olsun diye e, kalıbıma susam serpiyorum. Susamlama işlemim bittikten sonra da kek harcımı dökeceğim. Kalıbımın her tarafını güzel bir şekilde susama buladım. Şimdi şöyle besmelemizi çekerek harcımızı koyuyoruz. Gördüğünüz gibi hurmalarda hiç batmadılar unladığımız için. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında pişireceğim. E, kalıpta bu şekilde biraz bekledikten sonra şurada gördüğünüz gibi hava kabarcıkları oluşuyor. Birkaç defa şu şekilde yaparsanız bu hava kabarcıkları gidecek ve kekiniz daha güzel kabaracaktır. E, kırk beş dakika ya da yarım saat kadar pişecek e, kekim. Sonrasında pişmiş haliyle tekrar görüşmek üzere. Kekim fırından çıktı. Yarım saat kırk beş dakika kadar pişirdim. Kalıbım hala çok sıcak olduğu için şu şekilde bir temiz bez yardımıyla kaldırıyorum. Ve gördüğünüz manzara. Görünüş olarak gerçekten şık ve besleyici bir tarif oldu. Eğer isterseniz Kalıbı yağladıktan sonra beyaz susam da kullanabilirsiniz. O şekilde de çok şık oluyor. Ben yerli susam kullanmayı tercih ediyorum. Tarifimi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Soğuduktan sonra dilimlenmiş haliyle görüşmek üzere. Yanımda çok küçük, sabırsız bir çocuk olduğu için çok fazla soğumasını bekleyemedim kekimin. Ee, ve çok az ılık haliyle kesiyorum.
Mama, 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 mama.
Tabii sıcak şu şekilde gördüğünüz gibi hurmalar tamamen çökmemiş durumda. Şuralarda e, kekin her tarafına dağılmış durumda gözüküyor. Bakalım tadı nasılmış. Evet, benden önce ufaklık tatmak istiyor. Al bakalım. Evet, bakalım tadı nasılmış.
Hı
Olmuş mu?
hı.
Ufaklıktan kurtardığım kek diliminin ben de tadına bakabildim. Ee, dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, lezzetli bir kek olmuş. Tamam, yiyebilirsin. Biliyorsunuz şeker miktarını azalttık ve hurmamızı da daha yoğun bir şekilde kullandığımız için lezzet olarak da çok hafif. Çatal seslerini duyuyorsunuz. Zaten ufaklık hala yemeye devam ediyor. Kesinlikle deneyin diyorum. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Bu lezzetli ve besleyici kekten çocuklarınızı mahrum bırakmayın. Hoşça kalın, esen kalın.